Selam. Bugün közlenmiş kapya biber çorbası hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da un ekledim. Tencerenin dibinde onu güzelce bir kavuracağım. Bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Onu tabii önceden biraz kavurdum, ondan sonra ekledim zeytinyağını. Biraz daha çevireceğim. Çok yakmak istemiyorum onu. Üzerine közlediğim kapya biberi de ekliyorum. Çok az unla çevirip suyunu ekleyeceğim. Sebze suyum vardı. Buzlukta onu çözdürdüm. Şimdi bunu ekliyorum. İçine biraz muskat rendeleyeceğim. Çok güzel bir aroma bırakıyor. Burada tuz, karabiber, pul biberimiz var. Çorbanın suyunu soğuk ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da e, en kısa alıp bir on dakika daha kaynatıp blenderdan geçireceğim. Alternatif olarak içine ince bulgur, e, normal bulgur da koyabilirsiniz. Pirinç de çok yakışıyor. Ben bu közlenmiş kapya biber çorbasını çok pişiriyorum ama genelde bulgurlu yapıyordum. Bugün unlu yapmayı tercih ettim. Kaynamaya başladı. Kapağını kapatacağım. Bir on dakika daha kaynatacağım. Kıvam bu. Çorbamız hazır. Ben göz kararı yaptığım için tam ölçü veremiyorum ama bu çorba iki kişilik. Şu anda köz kokusu o kadar güzel geliyor ki keşke size de gönderebilsem. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.